Derin çok heyecanlı. Aa, neler çıktı? A B C, A B C diyor.
Ya. A, B, C, D, A, B, C, A, B, C.
Değil mi?
Evet.
Hadi artık, hadi açın açın, sabırsızlanıyoruz.
Evet, çok güzel.
Hadi bakalım yapalım. A B C, A B C var.
Tamam. Edon bak.
Bir de altta sayılar vardı.
Edon bak A.
Sayılar nerede? Evet, burada sayılar var.
Bu ne renk?
Red. <laughs> Derin gelsene sen de yardım et babaya. Gel buradan ver bak.
What?
Buradalar. Hadi gel.
Okay, gel. G nerede?
G burada.
Aferin Derin. Derin nasıl yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş diye sayacağız.
W. Aşkım koy bunu buraya.
Derin o küçükleri çıkarmaya çalışıyor.
Bir buraya koy. Bastır.
Aa, Deniz'e bakın ne yapıyor?
Bir bas. Koy buraya.
Kutu yapıyor. Evet, onlarla onu da yapabiliriz.
Bir bas. Now I know my A B C.
dokuzu tak bakalım. Nasıl olacak? Tak bakalım diğer türlü. Evet.
Nerede? Bir.
Çok güzel yaptı. Bravo.
Bir. Bu color ne?
Flu.
Yes, blue.
Evet, bildi.
Didon.
Bravo. Wow, çok güzel oldu.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P,
K L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z.
T, Z. Now, so.
Zero, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Yeah.